Ali Erbaş'ın altındaki makam aracını alıp, yani TOGG verilmişti kendisine, onu bırakıp 15 milyonluk A8 Audi makam aracı aldığına yönelik günlerdir medyada haberler veriliyor. Şimdi TOGG varken makam aracı. Ya daha yeni Cumhurbaşkanı Irak'tan döndü. Dedi ki tasarruf edeceğiz, değil mi? Abi tasarrufu böyle mi başlıyoruz? İsraf bu. Ben Ali Erbaş'ı aradım. Hocam dedim, bu konuda bir açıklamanız oldu mu? Hayır dedi. Olacak mı? Bir arkadaşlarla dedi görüşeceğiz. Sadece ben değil, Ahmet Hakan da yazmış. Hocanın bir açıklama yapması gerekiyor. Şimdi nasıl bir açıklama yapılacak ben gerçekten çok merak ediyorum. Yani Ali Erbaş hocanın içine o 15 milyonluk A8 nasıl sindi ben onu merak ediyorum. Neden mesela TOGG'la şov yapıldı? Oradan oraya gösteriler yapıldı. Bir sürü şey yapıldı. Neden TOGG'dan vazgeçildi? İsrafla ilgili bir takım söylemler var. Bu konuya değinmeden geçemeyeceğiz. Ben şimdi bu ekranlarda Ali Erbaş'ın, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın hukukunu savunan, ona düşmanlık yapan birçok kişiye karşı burada yayınlar yapan bir kişiyim. Şimdi Ali Bey'in, Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın efendim Arapça bilmiyormuş, yok elindeki şeyde bunlar hiç umurumda, bunlar zırva. Bunların hepsi zırva. Yani Diyanet İşleri Başkanı Arapça biliyor ama o esnada bir yanlış olmasın, bir hata olmasın diye çeviri yaptırıyor abi. Vay Diyanet İşleri Başkanı efendim Arapça bilmiyorlar. Sana ne? Vay Diyanet İşleri Başkanı duayı okurken elinin içine koyuyor. Oğlum ya bir protokol, adam orada bir protokol var. Yani yanlış olmasın diye böyle yapmasın. Ne var bunda yani? Allah aşkına yani. Bu ağza alınacak, işte kullanılacak, haber olacak bir şey mi? Yok, değil. Ama adam bunu yapıyor. Şimdi bir başka konu ve en önemli konu, Ali Erbaş'ın altındaki makam aracını alıp, yani TOGG verilmişti kendisine, onu bırakıp 15 milyonluk A8 Audi makam aracı aldığına yönelik günlerdir medyada haberler veriliyor. Şimdi 15 milyon, şimdi TOGG varken makam aracı. Ya daha yeni Cumhurbaşkanı Irak'tan döndü. Dedi ki tasarruf edeceğiz, değil mi? Abi tasarrufu böyle mi başlıyoruz? Ya ne var işte Ali Erbaş'ın altına 15 milyon. Hayır abi bir dakika. İsraf bu.
Ben Ali Erbaş'ı aradım. Sabahleyin aradım. Hocam dedim, bu konuda bir açıklamanız oldu mu? Hayır dedi. Olacak mı? Bir arkadaşlarla dedi görüşeceğiz. Sadece ben değil, Ahmet Hakan da yazmış. Hocanın bir açıklama yapması gerekiyor. Şimdi nasıl bir açıklama yapılacak ben gerçekten çok merak ediyorum. Yani Ali Erbaş hocanın içine o 15 milyonluk A8, 15 milyonluk A8 nasıl sindi ben onu merak ediyorum. Yani bunun bir açıklaması olmalı. Neden mesela TOGG'la şov yapıldı? Oradan oraya gösteriler yapıldı. Bir sürü şey yapıldı. Neden TOGG'dan vazgeçildi? Neden? Yani bu konunun aydınlatılması ve Ali Erbaş'ın, Diyanet İşleri Başkanımızın insanları ikna eden bir açıklama yapması gerekiyor. Aksi takdirde milletin inancı kaybolur. Ya ben mesela içime sindiremem abi. 15 milyonluk araca niye binersin? Hele bu tasarruf dönemi. Niye yeni alırsın daha doğrusu? Yeni alınmışsa. Ben Ali Hoca'nın mutlak surette bir açıklama yapacağını düşünüyorum ve ikna edici bir açıklama bekliyoruz toplum olarak.